Anne bak senin resmini çizdim.
Aa, ne güzel şey yapmışsın. Aa, çok güzel şeyler çizmişsin.
Ama anne biliyor musun ne oldu?
Ne oldu?
Çok kötü bir şey oldu.
Ne oldu? Söyle. Ah, kedi mi var evde?
Evet, dışkı yaptı her yeri.
İnanmıyorum. Eve kedi girdi ve her yere dışkı yaptı. İnanmıyorum Zeynep. Gerçekten mi? Şaka yapıyorsunuz. Beni kandırıyorsunuz ya.
Hayır anne, kendin bak.
Nereden geliyor bu ses ya? Nereden geliyor bu kedi?
Bak.
Nereden geliyor bu ses ya? <gasps> Ay, ne yapmış Ahmet'in ödevini bu kedi? Kedi neredeyse sen bak bak. Bak hala oralarda geziniyor. Bak görüyor musun? Bak bak aşağı gitmiş. Hemen buraya gel. Hemen hemen ne yaptın sen oraya şimdi? Biz nasıl temizleyeceğiz onu? Nergis lütfen ben elleyemeyeceğim. Sen temizler misin ya? Çok midem bulanıyor benim. Ay dokunursun sen yapar mısın Zeynep? Şunu temizler misin ya? Oraya pislik yapmış.
Benim midem bulanıyor.
Ya sen temizlersin ya. Zeynep niye böyle şeylere izin veriyorsun? Bak bak koşturuyor kediye bak. Ay bu kedi var ya çok fena ya. Sen nereden geldin ya? Nereden geldin?
Bak biraz su şişesini düşürmüş.
Su şişesini mi düşürmüş? Ay parçalamış mı şişeyi? Nereden geldi bu kedi Nergis?
Bak onun bu tarafını.
Aa şuna bak. Zeynep bak aşağıdan hemen hemen çıkartın şu kediyi ya.
Bunu yırtıp bak. Bunun
Parçalamış. Ay inanmıyorum ya. Nereden geldi bu kedi ya? Nergis bu kedi nereden geldi? Kapıyı açık mı bıraktınız?
arkasını soydu.
Aa kapıyı açık mı bıraktınız Zeynep? Ay inanmıyorum ya.
Bak bunu böyle tırnaklarıyla böyle yapıp yırttı.
Bak nerelerde geziyor. Bak görüyor musun? Hala nerelerde geziyor.
Tırnaklarıyla böyle yırttı. O
Ay hemen ben sana peçete getireyim. Hemen orayı bir temizle Zeynep. Ay Zeynep lütfen orayı temizler misin ya? Ay yoksa ben mi temizleyeyim? Ay çok kötü kokuyor ya. Üf. İğrenç. Dur şöyle alayım. Ay. Ay çok kötü. Lekesini bıraktı. Şuna bakar mısınız arkadaşlar? Arkadaşlar size de böyle kediler geliyor mu evinize? Ay inanmıyorum şu kedinin haline bak.
Ben şöyle alacağım.
Ama çok tatlı ya. Zeynep şuna bakar mısın? Çok tatlı. Ay abinin ödevini sakın yapmasın. Abinin ödevini ellemesin ya. Ay bunun peşine geldi herhalde bu ipleri görünce. Dışarıdan geldi herhalde.
İpleri çok sever ya kediler.
Öyle mi? Onun yüzünden mi geldi? Peki bu kediye ne isim koymak istiyorsun? Şuna bak, tatlılığına bak ya.
Pamuk. Ay pati.
Ne? Pati mi koymak istiyorsun? Pati sanki kedilere değil köpeklere mi konuluyordu o isim ya?
Yok. Köpekleri mi kedilerle?
Başka bir isim düşünür müsün? Bak rengi çok güzel. Ne düşünüyorsun ismin olarak?
Hem de yanında.
Evet yanında duruyor ya. Çok tatlı ya Zeynep.
Bana doğru bakıyor.
Evet sana doğru bak. Adı ne olsun?
Tombiş.
Tombiş mi olsun? Tamam. Nergiz'e soralım. Nergiz, kedinin adı ne olsun? Evimize giren bu misafir kedinin adı.
Bence tombiş olsun.
Sen de mi tombiş diyorsun? Bari farklı bir şey olsaydı kura çekerdik ya.
Tombiş mi dedin?
Evet. Sen ne diyorsun? Ay Ahmet'in ödevine bak ne yapmış, ne hale getirmiş, gördün mü Nergiz?
Tombiş. Bu kimin ödevi?
Ahmet'in ödevi. Ay Zeynep, sen de tombiş mi diyorsun? Ay tombişe verelim şunu da birazcık oynasın tombişe.
Hayır anne, yırtar.
Yırtmaz ya. Çok tatlı bu kedi ya. Nereye kayboldun gene gittin? Ay inanmıyorum, nereye gittin sen? Tombiş kedi. Nereye gitti bu kedi? Ona hediye vermek lazım o kediye ya. Şunu koyayım da belki sever. Ay kedimiz de yoktu bizim ya. Şunun tatlılığına bakar mısın? Ay çok tatlı. Nergis ne yapıyorsun? Bak çekiştirdin, yapamadın, gördün mü? Olmaz bu şekilde.
Nasıl olur?
Olmaz. Dur onu düzeltelim.
Bu böyle oldu.
Nergis bu kedi başka yerlerde pislik yapmış olmasın? Hemen bakalım etrafa. Hemen. Aa kediye bak. Sprunki'ye dönüştü Nergis, kediye bak. Sizin ne işiniz var bizim evimizde Sprunki? Aa nereden geldiniz böyle? Nergis bu kedi değilmiş ki, bu Sprunki'ymiş. Sprunki kedi kılığına girmiş. Aa nereden geldi kız, siz bu kapıyı açık mı bırakıyorsunuz? Neden gelmiş bu Sprunki'ler evimize? Aa şuna bak, mavi Sprunki. Aa yeşil. Ay zıplamayın ya. Şuna bak nasıl zıplıyorlar. Sağdan sola zıplıyorlar. Sprunki nereden geldiniz evimize? Nergis sen bunun oyununu oynadın değil mi telefonda? Bunun oyununu oynadın değil mi sen?
Ben bunu şimdi kapayım.
Ben size demedim mi böyle oyunlar oynamayın diye?
Ben şimdi bunu kapayım.
Sen mi çağırdın? Ay inanmıyorum. Sprunki hemen çıkar mısın evimizden?
Neden
Habersiz gelen misafirleri ben sevmiyorum.
Neden kılığınızı değiştirdiniz?
Ay ben de diyorum kediye benziyor. Şuna bak ne kadar tatlı. Sprunki'ymiş meğersem arkadaşlar.
Ben bunu vuracağım.
Anne lütfen atmayalım.
Hayır, ne yapacaksın Sprunki'lerle siz ya? Aa mavi Sprunki'ye bakar mısın? Ay şuna bak. Nereden geldin Sprunki?
Ben kedi kılığında geldim ama siz beni görmediniz. Önce fark etmediniz. Orayı pislemeseydim görmeyecektiniz.
Ama olmaz ki. Sen niye böyle geldin evimize?
Herkes oyununu oynadı. Ondan sonra ben geldim. <laughs> Ben çok mutlu oluyorum sizin yanınıza geldiğimde.
Kızım niye oynuyorsun Sprunki oyununu?
Çok güzel. Ben de bir an telefon çaldı. Ben zaten şeyimi numaramı vermiştim.
Neden veriyorsun? Sprunki, biz bugün müsait değiliz. Nergis bugün ders çalışacaktı. Şimdi sen onu oyalamış oldun yani. Ne yapabiliriz senin için?
Hayır, oynayamazlar.
Birazcık oynasınlar canım, ne olacakmış sanki.
Hayır olmaz. Niye oynasınlar seninle ya Sprunki? Aa, pembe Sprunki'yi ben seviyorum ama ya.
Oynasınlar.
Pembe Sprunki, kırmızı Sprunki'yi çok seviyorum ya. Hoş geldin kırmızı Sprunki. Daha önce sen gelmiş olsaydın daha çok mutlu olurdum. Ya ama şimdi bizim gerçekten işimiz var. Biz sizinle uğraşamayacağız ya. Gitsinler Nergiz. Bak ben de kediyi arıyorum her yerde. Görüyor musun? Meğersem Sprunki'ymiş. Niye oynuyorsun siz onlarla? Ha, kusura bakma kırmızı Sprunki, senin için söylemek istemedim ama ben gerçekten de çocuklar böyle oynadıkları zaman, bana söylemedikleri zaman ben kızıyorum onlara. Çünkü her yere bak, evimize geçen gün kimler geldi Nergiz? Nastya geldi. Tung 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 Sahur geldi.
Evet, Tom Tom Sahur.
Hepsi geldi.
Evet, Balena Cappuccino da geldi.
Balerina Cappuccino geldi.
Tom Tom Sahur.
Başka kim geldi?
Neydi Naslı'nın kılığına girdi. Bunlar da kedinin kılığına girmiş.
Ne yapacağız biz şimdi onları? Ne yapmamız gerekiyor Zeynep?
Arkadaşlar olabilir mi onun?
Olabilir misiniz arkadaşları? Arkadaşlar bizim kanalımıza hoş geldiniz. Siz arkadaşlara bir şeyler söylemek ister misiniz?
Evet, tabii ki söyleriz. Kanala abone olmayı, yorum yapmayı, like atmayı unutmayın arkadaşlar. Biz çünkü bu aileyi çok seviyoruz. Bizi bu kanalda görmek istiyorsanız yorumlara belirtirseniz biz her zaman buraya geliriz. <laughs>
Evet. Siz de bilirsiniz.
Evet, onlar bizi izliyorlarmış zaten.
Abone olun.
Abone olmuşlar. Oldunuz değil mi Sprunki? Bak pembe Sprunki. Mavi Sprunki bak. Kahverengi bak, hiç affetmem. Abone oldunuz mu? Olmuşlar. Ay yaşasın ya. Bizim kanalımızı çok seviyorlarmış. Arkadaşlar bu serinin devamı için lütfen takipte kalın. Değil mi Zeynep? Aa düştü Zeynep. Ya böyle onlarla oynama dedim. Bak oynadığın zaman düşüyorsun sen. Zeynepciğim. Zeynep. Niye düştün sen? Arkadaşlar ne söylemek istersin? Bak her yeri de kirletmişler. Her yere de bir şey dökmüşler. Peki Sprunki sana bir şey soracağım. Bu dışkıyı kim yaptı buraya televizyonun altına?
Hayır, ben yapmadım. O kırmızı turptu.
Kırmızı turp mu? Kim getirdi kırmızı turpu? Sen mi getirdin Zeynep içeriye?
Ben pembeyi çağırdım.
Pembeyi mi çağırdın?
Nergis kırmızıyı çağırdı.
Kırmızıyı mı çağırdı? Teşekkür ederim kırmızıyı çağırdığın için ama arkadaşlar bugün dediğim gibi ders çalışacaklar. O yüzden sizi burada ağırlayamayacağız. Ne diyoruz arkadaşlar Nergiz?
Abone olmayı, like atmayı, yorum yapmayı unutmuyorsunuz.
Evet arkadaşlar kanalımıza abone olmayı, yorum yapmayı...
Maviyi de Ahmet çağırdı.
Mavi Ahmet mi çağırdı? Ahmet gelmedi ki daha. Sen şakacısın. Unutmayın arkadaşlar, kendinize iyi bakın.
O zaman seni ben
Sprunki kendine iyi bak. Hoşçakalın Sprunkiler.